Evet arkadaşlar, gezimiz devam ediyor. Göletten ayrıldık. Şu anda kaynaklar istikametine doğru gidiyoruz. Solumuz düğün salonları gene. Böyle yavaş yavaş gidiyoruz ki biraz görüntü alabilelim diye. Bak buralar hep bahçeler böyle, yeşillik alanlar. Burası dere yatağı. Aynı zamanda hancı. Burası da yazın güzel oluyor. Canlı müzik falan yapılıyor. Büyük kafe burası. İçkili içkisiz ortam var burada. Yeme içme her şey var. İnsanlar buralarda piknik yapıyor şu anda. Dışarıda güzel kuş sesleri var. Bu yol böylece her tarafı orman. Bu ormanın devamı ta Kemalpaşa'ya kadar gidiyor. Bu istikametten de tabii sağımızdan da Aydın'a kadar devam eden bir yol bu. Yani yol olarak değil de orman olarak Aydın'a kadar gidiyor. Buralar çok hoş yani manzarası. Bu yan tarafımıza gördüğünüz yere buğday ekmişler. Buğday tarlası. Yemyeşil her yer. İçinde değişik otlar da var tabii. Buralarda doğa, orman tabii burası. İçinde hani tilki, çakal, tavşan tarzı hayvan da çok var buralarda. Bazen gece geçtiğimizde domuz falan da çıkıyor. Görüyoruz yani. Tabii buralarda av yapmak yasak çünkü şehre yakın bir yer burası. İzin vermez çünkü jandarma bölgesi burası. Jandarma yani burada hızlıdır, sıkı takılıyor.
İnsanlar geziyor işte böyle. Kimi işinden dönüyor, kimi işe gidiyor, kimisi de geziye çıkıyor bizler gibi. Dağ havası, köy havası hepsi bir arada burada ormanda. Herkes bulabildiği yere bir gecekondu tarzı, kimisi küçük olarak, kimi büyük olacak. Yani bir şeyler yapmaya çalışmış. Burada yapıyorlar da. Önümüzde bir kepçe var, kepçeyi geçemediler. O yüzden burası virajlı bir yol. Artistik yapılacak bir yol değil burası. Çoğu kişi bilmediği yol oluyor burası. Çünkü gezmeye gelmiş. Belki de hayatına ilk defa geldiği için yolun neresinde viraj var onu bile bilmiyor. Gerçi Ramazan dolayısıyla alkol ortamı biraz kısıtlı, millet içmiyor şu anda. O yüzden biraz güvenli yol.
Tamam, Mehmet Ankara havası diyor.
Buralarda büyük kavak ağaçları, selviler var. Evet, kepçeciyle kamyoncu selamlaşıyor.
Ben nasıl durayım? Çıkmayacak bir yer değil. Evet, burada su var bildiğim kadarıyla. Eskiden vardı herhalde, kapatmamışlardır. Çeşmeler vardı burada ama bilmiyorum. Ha, evet, duruyor çeşme. Suyu güzel buranın. İnsanlar dolduruyor evine. İçmek için götürüyorlar. Burada da bir tane var. Az akıyor ama o. Evet, köye geldik. Yavaş gidiyorum ki siz de köyün girişini görün diye. Buralar çok gelişti. İnsanlar artık şehirde yaşamak istemiyor. Belenbaşı Köyü diye geçiyor burası. Kaynakların tam çaprazında kalıyor Kaynaklar Köyü'nün. Sol tarafımız bayağı 4-5 kilometre ileride Kaynaklar Köyü var. Burası Belenbaşı Köyü. İnsanlar buralarda yani gayet iyi evler yapmışlar, lüks. Buralar zamanında orman köyüydü. Odun kömürü yaparlardı, ben hatırlıyorum onları. Yani üzüm bağları, zeytin bahçeleri çok var burada. Koyun keçi yetiştiriciliği yoğundu buralarda. Tabii o hayvancılık yine vardır büyük ihtimalle köyün yerleri de. Ama dışarıdan gelenler tabii şehirdeki evler gibi gene büyük büyük evler yapmışlar buralara. Yani köye yakışır bir ev değil bunlar. Doğasını bozuyor bence. Mezarlık var yine burada. Köyün mezarlığı. Burası köyün merkezine gidiyor sağ taraf. Şurada bir vadi gibi bir yer var, uçurum gibi bir yer. Biraz orada durup manzarasına bakarız.
Tabii ev yapmadılarsa orada inşaatı başlamış ama yarım olarak bırakılmış bir alan vardı. Oradan vadi çok güzel gözüküyordu. Birkaç defa orada oturmuştuk, piknik yapmıştık. Hatırlıyorum arkadaşlarla. Ama o zaman tabii inşaat halindeydi. İnsanlar yaşamıyordu orada. Şimdi yaşıyor mu bilmiyorum. Az bir şey kaldı. Manzarası güzel buranın. Evet. Aynı alan duruyor öyle. Hiçbir şey yapılmamış. Evet, işte bu bahsettiğim yer burası. Komple vadiyi gösteriyor burası ama tabii telle kapatmışlar. Buralar böyle güzel şekilli manzaralı yerler. Akşama doğru burası gerçekten çok hoş oluyor. Aşağıya gerçi ev yapmışlar mı? Ev mi, kafe mi artık bilmiyorum da. Şu karşıda şu anda göstermiş olduğum yere gelip satılık olduğunu duymuştuk. Hatta eniştemle beraber fiyatını öğrenmek için gelmiştik bir defa. Sahibini bulamadık. Bir Almanya'da dediler, bir öldü dediler. Yani farklı farklı şeyler anlattılar bize. <clears throat> Buraları gerçekten güzel oldu. Evet bak karşıda uzakta görünen yerde kaynaklar oluyor. Evet. Tabi bu tarafa da bir sürü konutlar yapmışlar. Ormanın içine orman evleri. İyi mi burası? Burada kalalım mı? Ha?
Birazcık.
Böyle bir yerde varsa bardak da dolu.
Hala buralarda artık yeşil alan diye bir şey bırakmıyorlar. Durmadan bir şeyler yapıyorlar buralarda. İnşaat hala devam ediyor.
Hala bir şey
Amcam soyunmuş burada çalışıyor, taş döşüyor.
korkuyorum ben.
Bazı teller şu anda tam kapalı olmadığı için korkuyorum düşeriz diye.
Yok düşmüyor. Eskiden buralarda çok fazla incir ağaçları vardı. Siyah yemiş, beyaz yemiş.
Ya canım ki.
Yani çok vardı buralarda. Benim çocukluğumdan bir arkadaşım vardı, ismi Adem. Şimdi mobilyacılık yapıyor. Onun annesi bu köydendi.
Canım ki.
Birkaç defa onlarla birlikte gelmiştik buraya. İncir topladık hatta. Üzüm bağları vardı, üzüm topladık. Çocuktuk ama tabii o zamanlar. Şimdi hiçbiri kalmamış. Her yerde bina yapılıyor gördüğünüz gibi. Beğendiğin bir yer olursa söyle. Duydun mu? Evet, buraya da buğday ekmişler. Burası jandarma. Az ileride şimdi Kırıklar cezaevi var. İzmir'in en büyük cezaevi burası. Yani hapishanesi. Evet, buradan girişi var. Oradan da girişi var. Çok büyük bir alan burası, kompleks. Yani İzmir Buca Ceza İnfaz Kurumu diye geçiyor. Çok ağır mahkumlar yani burada yatıyor. Uzun idamlıklar, müebbetlikler, siyasi suçlular hepsi var burada. Orada yol ayrılıyor, Kırıklar'a doğru gidiyor. Zeytin bahçeleri. Her yere kahvaltı salonu gibi açmışlar bir şeyler var. Tabii hepsi iş yapıyor mu yapmıyor mu bilmiyorum.
Nerede istiyorsan duralım. Arabayı koyacak yer bulayım, gölge bir yer.
Nerede piknik yapacağız?
İyi mi burası?
Hı hı.
Evet arkadaşlar, şu anda araçtan indim. Şöyle bir etrafımızda görün istedim. Burası doğal bir orman.
Bir şey diyeceğim. Bu arada senin küçüklüğündeki gibi doğal şeylerle uğraşmak istiyorum.
Hı hı. Evet, çam ağaçları bunlar böyle. Bunlar da herhalde meşe diye geçiyor. Yabani meşe. Evet, bir tane gelincik çiçek var yerde. Baharın müjdecisi bunlar oluyor biliyorsunuz.
Ben bunu bir tane oyunda gördüm.
Bunun ne olduğunu bilmiyorum.
Sen söyleyeyim mi?
Hı.
Kara indiba.
Öyle mi?
Sanırım. Bunu oyunda görmüştüm.
He, ben anlamıyorum o kadar çok ya.
Çiçek ağaç adlarını falan biliyorum.
Hı hı. Yani buralar aslında çok güzel. Toprağı da bunların güzel. <clears throat> Yıllardır buralardan hiçbir şey toplanmıyor, alınmıyor.
Meyve var mı sence?
Hı hı.
Yine gelincik çıktı.
Hı hı. Evet, burada bir gelincik daha var.
Ya çiğdem düşürdü.
Evet. Bu daha büyük.
Bu açıyor bu arada.
Hı hı, açmış.
Bak yavaş bak. Açılıyor hafif hafif.
Hı hı, evet. Bunlar herhalde yabani yulaf oluyor galiba ya. Öyle bir şey benzetiyorum ama bilmiyorum, emin değilim.
Hop.
Yulaf otuna benziyor.
Şunu elime alayım mı?
Al.
Ay. Böyle elime alacağım.
Tamam. Buralarda zeytin bahçesi, karşısı buğday.
Gel baba.
Annem kayboldu sanki, korkuyorum ya.
Bir şey olmaz.
Bak orada bir şey ekmişler sanki. Tarım arazisi var.
Hı hı.
Bende çok ot var burada.
Hı hı.
İmdat. Bir de bir sürü çiçek var ki arı çıkmasından korkuyorum. Sence arı var mı? Korkuyorum.
Yoktur.
Bu bambu mu?
Hangisi? Hayır canım.
Hı, bu bambu mu?
Kargı diyorlar. Bambunun farklı versiyonu.
Şu soyulmuş bambuya benzettim.
Hı hı.
Arı bak işte. Önceden burada bir tarla varmış.